UYAFA yani Uluslararası Yetenek Avcıları Futbol Akademisi'nin organize ettiği Uluslararası Palandöken Cup 2023 yılının Mayıs ayında Erzurum'da düzenlenecek ve bu büyük spor etkinliği öncesi Ciner grubunun sponsor olduğu UYAFA ile Avrupa Türk Futbol Federasyonu arasında işbirliği protokolü imzalandı.
UYAFA Palandöken Cup için imzalar atıldı. Uluslararası turnuva için geri sayım sürüyor. Uluslararası Yetenek Avcıları Futbol Akademisi'nin organize ettiği Palandöken Cup turnuvası 2023 yılının Mayıs ayında Erzurum'da düzenlenecek. Mini Dünya Kupası şeklinde düzenlenecek futbol turnuvasına 24 ülkeden 700'den fazla sporcu katılacak. Öncesinde UYAFA ile Avrupa Türk Futbol Federasyonu arasında işbirliği protokolü imzalandı.
2023'te çok güzel bir organizasyonumuza Avrupa Türk Futbol Federasyonu, Sayın Başkanımız Ayhan Yıldız ve ekibi çok büyük bir katkı sunacak.
Bütün Avrupa'yı, Almanya özellikle taramış olacağız. En iyi oyuncuları getirmeye çalışacağız. Bunun dışında da Belçika, Hollanda, Avusturya ve Fransa'dan takımlarımıza gelecekler.
İmzalanan protokol kapsamında 1 Ocak 2010 doğumlu ve daha küçük yaş grubundaki çocuklardan oluşan 6 takım Avrupa'dan Türkiye'ye getirilecek. Takımlar, Ciner grubunun sponsor olduğu UEFA'nın Palandöken Cup turnuvasında ter dökecek.
2023'te Erzurum'da ben bu işin çok güzel olacağına inanıyorum ve zirveye çıkacağına inanıyorum.